Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bizim burada bir tane market açıldı. Oradan aldıklarımı göstereceğim. Sonra da masamı düzenleyeceğiz. Yani masam için bir şey aldım daha doğrusu. Şimdi size onu göstereceğim. Tadadadam, bu. Burada beyaz gibi duruyor ama ben şeffaf almışım. Şöyle yani. Buna benzer bir şey. Bu organizer aldım. Bir de yanına da şunlardan aldım. Bayağı bir ünlüydü. Bunlardan da bayağı almak istiyordum. Aldım. Şimdi burayı full temizleyelim. Sonra bunu kuralım. Nereye koyacağımıza karar veririz. Böyle temizledim. Bunu getirelim. Bu arkadaşlar şu an bu lila. Ay pembe pardon. Ne lilası ya. Buraları mor. Böyle ben de bunları taktım. Şimdi bunu organize edelim. Şöyle çıkardım. İki parça çıkıyor. Heh, çıktı. İçinden de bunlar çıkıyor. 4 tane. Şimdi onu kuralım. Böyle yaptım. Bayağı da büyük çıktı. Hiç bu kadar beklemiyordum. O zaman ben buraya falan koyamam bile ya. Acayip çok büyük. Böyle koymaya karar verdim. Sonra bu var. Hayır dur ya. Şu var, bunu da buraya koyacağım. Acayip yer kaplıyor bu. Burada dursun. Cidden acayip yer kaplıyor. Şunları sökeceğim bir böyle buraya koyacağım ya da şöyle. Böyle şimdi karar ver. Tamam, böyle koydum. Şimdi bunu buraya koyacağım. Onun yanına da şöyle bunları dökeyim. Çıksana be. Çık. Bunların aslında bunu içine koyabilirim. Böyle. Güzel durur. Ya da şöyle bir model verelim. Şöyle de koyabilirim aslında ama anlayamadım. Aslında tekrar şunlardan olsaydı. Böyle. Böyle. Neyse. Buna bir çare buluruz artık. Ya da bence şunu buraya koyalım direkt. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi bunların içine düzenleyeceğiz. Hoppa hoppa. Böyle dizdim eşyaları. Buraya bakım eşyalarını koydum. Şu da var. Böyle onu da yeni aldım. Size göstermiştim diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Sonra burada elektronik eşyalar koydum. Burada da böyle binderlerimi de koydum. Bunlar kendim yaptım. Nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız yorumlara koşun. Sonra bu var. Bunun böyle. Böyle bu kadar. Görüşürüz.